Değerli arkadaşlar, İngilizcenin nasıl bir dil olduğunu kendi ana dilinizle karşılaştırarak görelim. Türkçe kurallı bir cümlede özne cümlenin başında, yüklem ise cümlenin sonunda yer almaktadır. İngilizce kurallı bir cümlede özne cümlenin başında, yüklem ise hemen özneden sonra gelmektedir. İşte farklılık burada başlıyor. Lütfen hatayı görüyorsunuz. İngilizce dil önemli. Biz ana dili Türkçe olanlar İngilizcenin mantığıyla bu cümleyi söyleyecek olsaydık böyle söyleyecektik arkadaşlar. İngilizce dil önemli diyecektik arkadaşlar. Hatamın bir kısmını düzelttim. Yani olması gerekeni yaptım ama yine bir hata yaptım. Şu anki Türkçe'ye göre bir hata yaptım. Birleşik olması gereken önemli ve dil kelimelerini birleştirmedim. Bundan yedi yüz yıl, sekiz yüz yıl önceki metinlere baktığınızda bu önemli kelimesinin o zamanki karşılığı olan kelime ile dil kelimesinin karşılığı olan kelime ayrı idi. Sonra ne oldu arkadaşlar? Bizim dilimiz de gelişti ve buraya geldi. Türkçe sondan eklemeli bir dil arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, karşılaştırın. İngilizce önemlidir cümlesiyle English is important cümlesini karşılaştırın. Aynı renkler aynı kelimelere karşılık gelir. Kurallı bir cümlede evet özneler baştadır. Türkçe'de yüklem sondadır ama İngilizce'de kurallı bir cümlede hemen özneden sonra yüklem gelir. Ve bakın Türkçe'de birleşik yazılan kelimeler İngilizce'de ayrıktır. Ve hala ekleşememiştir. Farklılıklardan biri budur arkadaşlar. İşte bu farklılığı doğallaştıracağız sevgili arkadaşlar.